Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza, sefalar getirdiniz inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, rahmeti üzerinize olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün mübarek Cuma günü, Cuma bayramı. Dün tekrar canlı yayın açamamıştım. Kıymetli eniştem, ablamın eşi ee, bir kaza geçirdi. O yüzden hastanelerdeydik. Kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok şükür iyi evimizde, çok şükür. Rabbim hiçbirimize kaza bela vermesin inşallah. Rabbim işlerimizi güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim dualarınızı dualarımızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim bu mübarek cuma günümüzü hayatımızın en güzel günü eylesin. Kalbimizin en ücra köşesinde, en gizli yerinde, kimseye bile diyemediğimiz, söyleyemediğimiz dileğimiz, duamız varsa Rabbim kabul eylesin inşallah. Bu mübarek gün hürmetine, cuma günü hürmetine Rabbim işlerinizi güçlerinizi rast getirsin. Bu mübarek cuma günü hürmetine Rabbim dualarınızı, dileklerinizi hayra ne diliyorsanız kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim bu mübarek cuma günü hürmetine hastalarınıza şifa, dertlerinize deva, borçlularınıza edalar nasip eylesin inşallah.
Rabbim üniversite sınavına giren kardeşlerimize en iyi yerleri kazanmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim liseye geçiş sınavına giren kardeşlerime en iyi okulları kazanmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim K P S S sınavına girecek olan kardeşlerime <clears throat> istedikleri istedikleri nere varsa, hangi konum, hangi koltuk, hangi iş varsa girmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim mertebe isteyen dünyada ve ahirette ne mertebe istiyorsa Rabbim mertebelerini âli eylesin inşallah. Rabbim hayra, insanlığa, insanlara hizmet edebilmeyi, insanlara zerre de olsa hayırda bulunmayı sizlere, hepinize, hepimize, bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Rabbim inanmayan, e, inanmayanları da e, İslam'ın güzellikleriyle e, Allah yolunun kıymetini bilmeyi ve bir an önce şehadet etmeyi, bir an önce bu yolda mücadele etmeyi, yaptığı her iyiliği İslam sancağı altında yapmayı nasip eylesin inşallah. Çünkü inatla inanmayan insanlar var. İnatla Allah yolunda olmayı kabul etmeyen, şehadet etmeyi kabul etmeyen insanlar var. Ee, Rabbim bir an önce onların da Allah yoluna girmelerini nasip eylesin. Çünkü Allah'ın yolundan başka yol yok sevgili kardeşlerim. Gidecek başka, sığınacak başka yolumuz yok, limanımız yok sevgili kardeşlerim. Rabbim yollarımızı açık eylesin inşallah. Rabbim araç kullanan, işi araç kullanmak olan kardeşlerime e, kazasız belasız yolculuklar nasip eylesin inşallah. Rabbim şu an işleri başında olan, çalışmak zorunda kalan, çalışmak durumunda olan kardeşlerime işlerinde güçlerinde kolaylıklar nasip eylesin inşallah. Rabbim e, sıkıntılarını gidersin inşallah. Dertlerini yok etsin inşallah. Rabbim hepinize yar ve yardımcı olsun inşallah. Sevgili kardeşlerim, Rabbim bu mübarek cuma günü hürmetine <clears throat> <clears throat> Mescid-i Aksa'ya, Gazze'ye, Filistin'e ve Doğu, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım etsin inşallah. Oralardaki soykırımı, savaşı bir an önce dindirsin inşallah. Oralardaki gözyaşı ve acılar artık dinsin inşallah. Bizler çoluk çocuğumuz koşup oynarken, tebessüm ederken, mutlu olurken onlar yardım eli bekliyor hepimizden. Bizler de zerre de olsa bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyoruz. Ne yapabiliriz yardım göndermekten başka sevgili kardeşlerim? <clears throat> Sosyal medya hesaplarınızdan Mescid-i Aksa'nın fotoğrafını bile paylaşsanız bir şeyler yapmış olursunuz sevgili kardeşlerim. Lütfen daha fazla gayret gösterelim. Hiçbir şey yapamıyorsak Mescid-i Aksa diye bağıralım sevgili kardeşlerim. En fazla gülerler. İnsanlar bize en fazla gülerler. Çünkü Mescid-i Aksa bizim kanayan yaramız. Doğu Türkistan bizim kanayan yaramız. Zulme uğrayan dünyanın dört bir yanında dini inanışları ne olursa olsun masum insanların çırpınışları, soykırıma uğramaları gerçekten bizi kahrediyor. Gerçekten çok üzüyor sevgili kardeşlerim. Dünyanın dört bir yanında var bunlar. Sadece savaştan bahsetmiyorum. İnsanların evlerinde kadının kocasından gördüğü işkence, zulüm, çocuğun annesinden gördüğü, babasından gördüğü işkence, zulüm ya da kocasının karısından gördüğü işkence, zulüm ya da ne bileyim daha farklı farklı zulümler, işkenceler, e, istenmeyen, istemediğimiz, özgürlüğün elinden alındığı, huzurun elinden alındığı bir şiddet olayları var. Hastanelerimiz, hastanelerimizde sağlık çalışanlarına yapılan işkenceler, şiddet olayları, hakaretler, bunları her gün her gün duyuyoruz sevgili kardeşlerim.
Eğitim camiamızda son zamanda meydana gelen öğrencinin notunu beğenmeyip ya da öğrenci, öğretmen öğrenciye kızdı diye öğrencinin öğretmene şiddet uygulaması ya da öğretmenin öğrencilere şiddet uygulaması istisna bazı tek tek çıkıyor. Allah'ım <clears throat> böyle tabloları karşına, karşımıza bir daha çıkartmasın inşallah. <clears throat> Şöyle bir şey var, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Biz de ne diyoruz? Yok notunu beğenmedim, yok davranışını beğenmedim, yok bakışını beğenmedim, öğretmeni bıçaklayacağım. Böyle bir şey yok sevgili kardeşlerim. Samsun'da Göğüs Hastanesi'nde göğüs cerrahi doktorumuza yapılan saldırı çok acı gerçekten sevgili kardeşlerim. Bunu çoğaltabiliriz. Çok fazla var çünkü. Çok fazla var. Gerçekten bildiğimiz, tanıdığımız insanlar, çok özel insanlar camia için, insanlar için çok özel insanlar. Gerçekten çok riskli, ciddi ameliyatlar yapmış doktorlarımızı e, şiddete uğramaları, hatta öldürülmeleri, şehit edilmeleri gerçekten çok acı. Velev ki öğretmenlerimizin aynı şekilde canlarını dişine takıp mücadele eden, çalışan, uğraşan, didinen polislerimizin, askerlerimizin aynı şekilde şehit edilmeleri gerçekten kanımıza dokunuyor, canımıza dokunuyor sevgili kardeşlerim. Bunlar bu mübarek cuma günü hürmetine Yüce Allah'ımdan dilediğim, dileğim, ne olur dindir Allah'ım bu şiddeti, ızdırabı, savaşları, soykırımları. <clears throat> Öte yandan kardeşlerimiz işlerine giriyorlar, çalışıyorlar, didiniyorlar, uğraşıyorlar. Aldıkları maaş belli. Maaşlar kimimiz evi, kimimizin evi, barkı, arabası var. Yetiyor diyoruz, çok şükür diyoruz. Tabii ki şükür olsun, işimiz gücümüz varsa, evimiz, barkımız, arabamız varsa tabii ki binlerce şükürler olsun. Yetmeyenler de var. Onlar için de Rabbim bol rızık nasip eylesin inşallah.
İşte çalışıyorsun. Kocaman bir fabrika diyelim. Çalışıyorsun. Evde bir şey alınacak. Çocuğa bir kıyafet alınacak. Yetmedi paran. Hesapla, hesapta da yoktu bu. Onu düşünerek işe gidiyorsun, çalışıyorsun. Dalgın kafan. Nasıl işe verebilirsin ki kendini? Mutlaka başınıza gelmiştir sevgili kardeşlerim. Başına gelen olmuştur mutlaka bunlar. Ne yapacağız? İşte bu sıkıntıların giderilmesi, böyle problemlerin e, göz önünde olmaması için ben iş verenlere, patronlara seslenmek istiyorum. Bu mübarek cuma günü hürmetine kıymetli patronlarımız, işverenlerimiz lütfen her iş yerinde yapabilirsiniz, her yerde yapabilirsiniz. Ayın elemanı, haftanın elemanı, yılın elemanı, doğum günü, e, işe başlama tarihi bugün, yıl dönümü gibi vesaire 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 e, sebepler bularak bir kardeşimizi, o başka bir gün başka bir kardeşimizi. Bunlar yapılabilir sevgili kardeşlerim. Çok zor bir şey değil bunlar. dört yüz liralık, beş yüz liralık, altı yüz liralık pasta keseceğine hesabına bin lira atabilirsin, beş bin lira atabilirsin. Senin kazancına göre, senin e, daha çok kazandı, kazandıran bu işçilere destek verebilirsin sevgili kardeşim, kardeşlerim. Sevgili işverenlerim. Ne kadar mutlu olurlar biliyor musun? O attığın bin lira belki seni fakirleştirmez. Sana bir zarar vermez kesinlikle. Hatta kat kat kazandırır Allahü Teala, biliyor musun? Ama ona çocuğuna alacağı kıyafet için ne kadar büyük bir tebessüm olur, ne kadar büyük bir mutluluk olur sevgili kardeşim. Çok değerli. Benim gözümde çok değerli bu yapacağın hamle, yapacağın iş benim gözümde çok değerli. İşçilerimiz de aynı şekilde patronlarımızın bu yaptığı jeste karşılık kendi işleri gibi, kendi işlerinde çalışıyorlarmış gibi gayretle ee, çalışmaları lazım. Sabah sekiz, akşam altı ya da dört ya da beş neyse o saatte o saati doldurayım, gideyim. Aman babamın işi mi düşünceleriyle hareket edersek tabii ki işveren de mutsuz olur. Kazanç da sağlamaz. Kar da elde etmez. Kar da elde etmediği için sizin bu düşüncelerinizi görmez. <clears throat> Benim bu söylediklerimi dikkate almaz sevgili kardeşlerim. O yüzden biraz ee, karşılıklı bu işler karşılıklı olmalı zaten. Aşk, sevgi de aynı şekilde karşılıklı olmalı. Allah rızası için birbirimizi sevelim. Allah rızası için insanlar birbirlerini sevsinler, saygı duysunlar. İnşallah sevgili kardeşlerim. Bir fıkrayla başlayalım. Ee, burada inanç yaşayan fıkralar diyoruz. İki tane okumuştum daha önce. Üçüncüyü okuyacağım. Fıkra kitabımız bu. İnşallah tebessüm ettirir size en azından. Borçlu Berlin'de ise Trabzonlu iş adamı, bir iş adamı işte borçlu Berlin'de ise Trabzonlu bir iş adamı bir arkadaşına yüklü bir parayı borç olarak verir. Haziran'ın yirmi altısında da geri ödeme sözü alır. yirmi altı Haziran gelir, akşama kadar bekler, gelen giden yok. Adamın evini arar. Hanımı adamın Almanya'da olduğunu söyler. Bu sefer Almanya'yı arar ve telefonda der ki, Ula Tursun, Trabzon'da Haziran'ın yirmi altısıdır. Ha bu Berlin'de kaçıdır? İşte sevgili kardeşlerim, borç vermek böyle bir risk taşıyor. Doğru. Vermeyin diyemem hiç kimseye. Verin de diyemem. Ama şunu açık yüreklilikle söylerim. Peygamberimizin hayatı <clears throat> kitabını e, bitirmek üzereyiz. Bayağı okuduk. Gene okuyacağız. Okumaktan vazgeçmeyeceğiz sevgili kardeşlerim. Nereye? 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 Heh. Buradayız. Devam edeceğiz inşallah. Burada şöyle bir şey var sevgili kardeşlerim. Bir soru var. Soru şu. Sadaka mı daha hayırlıdır? Borç para vermek mi daha hayırlıdır diye bir soru var sevgili kardeşlerim. Eminim hepiniz, hemen hemen hepiniz sadaka daha hayırlıdır diye söyleyeceksiniz. Çünkü borç veriyorsun sonra geri alıyorsun diye düşüneceksiniz. Hayır sevgili kardeşlerim. Gerçekten <clears throat> sadaka bazen ya da çoğunlukla ya da azınlıkla ee, ihtiyaç sahiplerine gitmeyebilir.
Ama borç gerçekten ihtiyaç sahibine gider. Gerçek ihtiyaç sahibi değilse zaten adam senden borç istemez. Niye istesin? Niye borç istesin ki? Sadaka sekiz derece. Borç vermek gerçekten ihtiyaç sahibi biri borç vermek, birine borç vermek on sekiz derece daha fazla sevabı var sevgili kardeşlerim. O yüzden borç vermek daha sevap ama şöyle bir şey, biz borç verdiğimiz kişiyi, kişileri e, iyi tespit edelim, iyi bilelim. Gerçekten alabileceğimize. Aynı burada fıkrada belirttiği gibi Haziran'ın yirmi altısı demiş. Biz de <clears throat> lütfen tarih koyalım, vereceğine inanalım, vermeyecekse de kefil koyalım. Kefilden alalım bir şekilde. Hani garanti olsun alacağımız. Hani bankalar kefil koyuyor. Faiz koymayın kesinlikle sevgili kardeşlerim. Faizin her türlüsü haram. Paranız, pulunuz, servetiniz daha daha katlanır diye biraz paranız, pulunuz, eviniz, barkınız varsa faize yatırmayın sevgili kardeşlerim. Çok büyük günah gerçekten. Allah'ım kimseye nasip etmesin. <clears throat> Allah'ım yar ve yardımcınız olsun sevgili kardeşlerim. Bu e, Peygamberimizin hayatı kitabını okuyacağız inşallah. Vakitimiz bol olacak inşallah. Çünkü e, biraz köydeydik. Bayram, seyran, eş dost, gezmeler, tozmalar. <clears throat> Biraz <clears throat> ara vermek zorunda kaldık mecburen. Hakkınızı helal edin bu konuda. Biraz manzaralarımızı görelim. Ben görmüyorum ama siz görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle şuradan da görünür mü? Çok bilemiyorum ama manzaramız nefis sevgili kardeşlerim. Köy, köyün böyle kuş sesleri duyuyorsunuz. Kuşlar niye sessiz kalıyorsunuz? Bu şekilde mısırlarımızı da diktik. Rabbim cumanızı mübarek eylesin sevgili kardeşlerim. Kalbinizin en e, gizli köşesinde ne duanız, dileğiniz varsa Rabbim hayra her duanızı kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim her gününüzü cennet eylesin inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, esen kalın.